Herkese merhaba, ben Çiğdem Sarp, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tırnak batması ile ilgili bir video hazırladık. Daha önce buna benzer bir video çekmiştik ama şimdi tırnakta tampon işlemi nasıl yapılır detaylı olarak size göstererek anlatacağım. Tırnaklarımız, özellikle ayak tırnaklarımız bizim için önemli. Çünkü vücudumuzun bütün gün ağırlığını ayaklarımız taşıyor. Ayağımızın konforu ve rahatlığı bizim için dolayısıyla gün boyu konforumuz ve rahatımızı temsil ediyor. Eğer ayaklarımız bizi rahatsız ediyorsa, ayağımızda bir sıkıntı varsa, batma gibi, yara gibi bu tarz durumlar maalesef ayak konforumuzla birlikte bütün kendi konforumuzu da tamamen bozuyor. Dediğim gibi ayaklar vücudumuzun bütün ağırlığını gün boyu üzerinde taşıyan aslında çok önemli organlar. Ayakta meydana gelen bu tarz problemlerin nedenleri de bizim için çok önemli. Biz tabii bu tarz çözümlerle, kısa dönemli çözümlerle, yani parsiyel çözümler üreterek acımızı belki hafifletebiliriz. Belli bir süre için o problemi ortadan kaldırabiliriz. Fakat ayakta meydana gelen bu tarz problemlerin köküne inmek gerekir. Yani ayakta tırnak batması neden olur? Neden ayağımızdaki tırnak bize bu kadar acı verir? Bunu tamamen ortadan kaldırabilmek mümkün mü? Bunu ölçüp değerlendirmek gerekir. Ayakta tırnak batmasının sebebi aslında en temel sebeplerinden bir tanesi yanlış ayakkabı seçimi ve basış bozukluklarıdır. Yanlış ayakkabı seçimi derken tabii ki dar uçlu, tırnak yapımız da buna müsait, yani tırnak batması olmasına uygun bir tırnak yapısı varsa, yani tırnaklar tırnak yatağına doğru gömük, daha kıvrık bir tırnak yapısındaysa bu tarz tırnaklar daha çabuk batıyor maalesef. Ama tırnaklar dediğim gibi bu yapıda değilse bile yanlış ayakkabı seçimi ve basış bozukluklarıyla tırnaklar gene batabilir. Tırnaklar iki yandan kıvrık ise bu durum anatomik olarak tırnak batmasının çok daha kolaylaşmasını sağlıyor böyle bir anatomik yapı varsa. Buna uygun tırnak kesimi olmalı. Şimdi ben biraz sonra size uygulamayı yaparken hatalı kesim nasıl olur onu da göstereceğim. Tırnak kesiminde ayak tırnaklarımız düz kesilmeli. Düz kesilmez, tırnak batmasına sebep olan kısmı temizlemek istercesine bir oyuntu yapılıyor tırnaklarda. Bunun örneğini biraz sonra videoyu izlemeye devam ederseniz göreceksiniz. Bu tarz bir kesim tamamen yanlış bir uygulama. Tırnağın daha çok batmasına sebep olur. Tırnak etine kesilen kısmın daha çok gömülmesine sebep olur. Bunlara dikkat edip bu problemleri, yani bizim kendi çabalarımızla ortadan kaldırabileceğimiz veya bunu körükleyebileceğimiz durumlara dikkat etmek lazım.
Tırnak batması dediğim gibi ayakta basış problemlerinden de kaynaklı olabilir. Kişi düz tabandır, içe basıyordur, dışa basıyordur. Bu gibi sebepler de tırnak batmasına sebep olabiliyor. Bu tarz basış bozuklukları var ise muhakkak ona uygun ayakkabı ve tabanlık seçimi olmalı. Bu aynı zamanda tabii basış bozuklukları sadece tırnak batmasına sebep olmaz. İlerleyen zamanda tırnakta tırnak mantarı, tırnakta nasırlar gibi birçok ayakta ayak konforumuzu rahatsız edecek, ayak konforumuzu bozacak problemlere de sebep olur. Ayak mantarı ve ayak nasırları da hakikaten ayağımızın konforunu son derece rahatsız eden ve bizim de bütün gün bu sızıyla, bu rahatsızlıkla dolaşmamıza sebep olan bir sıkıntıdır. Dolayısıyla bu sıkıntıları yani kendi çabalarımızla, kendi yapabileceğimiz, alabileceğimiz birkaç önlemle ortadan kaldırabiliyoruz. Yani bunlara dikkat edersek, özellikle kendi çabamızla yapabileceğimiz en önemli şeylerden bir tanesi ne dedik? Tırnak kesimimize dikkat edeceğiz. Artı ayakkabı seçimimize dikkat edeceğiz. Ayakkabı seçimi son derece önemli. Yani ortopedik olmayan ayak yapısını bozan, ayağı sağdan soldan önden bir şekilde vuran, baskı yapan ayakkabılar muhakkak ki ayakta nasır veya ayakta tırnak mantarı, hatta ayakta tırnak batmasına kadar sebep olabiliyor. Ayak şeklinin bozulmasına sebep olabiliyor. Çok dar ayakkabılar gene aynı şekilde yani ayak konforunu bozduğu gibi ayağın şeklini ve basışın da dengesini bozuyor. Normalde ayakkabının içerisinde bütün parmakları rahatça hareket edebileceğimiz büyüklükte, o darlıkta olmalı. Ne çok geniş ne çok dar. Yani ayağımızı kavramalı fakat ayak içerisinde şu şekilde parmaklarımızı oynatabiliyor olmalıyız. Bütün parmaklar rahatça ayakkabının içerisinde hareket edebiliyor olmalı. Eğer ayaklarımız da sık terliyor ise ayaklarımızı bunu hani kişiden kişiye göre değişebiliyor. Bazı kişilerin ayakları çok daha fazla terleyebiliyor. Dolayısıyla muhakkak kuru çorap giymemiz önemli. Eğer çok sık bir anatomik sıkıntıdan dolayı bazı insanlar genetik olarak böyle problemler yaşayabiliyorlar. Çok sık terliyorsa ayakları, çok yoğun bir terlemeye maruz kalıyorsa yanımızda yedek çorap taşıyabiliriz. Zaman zaman çorabımızı değiştirebiliriz gibi. Ayak hijyenimize de dikkat etmemiz gerekir. Ayaklarımızı her gün ılık sabunlu suyla yıkayıp belki biraz da içerisine elma sirkesi de ilave edebiliriz yıkadığımız suya. Daha hijyenik olarak daha mikroptan ve bakteriden, hatta mantardan uzaklaşmamızı sağlayacaktır ayağımızda. Bu da ileriye dönük ileride tırnağımızda tırnak mantarı gibi veya ayak mantarı gibi bazı sıkıntıların görülme ihtimalini ortadan kaldırıyor. Var ise de, yani eğer şayet ayağımızda tırnak mantarı varsa, tırnak mantarı da tırnak batmasının en büyük sebeplerinden bir tanesidir. Kalınlaşmış tırnak ayakta batmaya sebep olur. Dolayısıyla tırnak mantarımız varsa Bunu da tedavi edebilmek için bir takım medikal ürünler kullanabileceğimiz gibi aynı zamanda her akşam elma sirkeli suyla ayağımızı yıkayıp güzelce kurutmamız gerekir. Yani bir ufak bir ayak yıkama leğeninin içerisine bir kahve fincanı kadar elma sirkesini koyup ayağımızı güzelce onun içerisine çalkalayıp yıkayıp daha sonra da güzelce ayağımızı kurulamamız lazım. Parmak aralarını da çok iyice kurulamamız lazım. Bu yıkama işleminden sonra ayağımızı kurulamadan çorabımızı giyer isek bu da aynı şekilde mantarı tetikleyecektir, arttıracaktır. Yani mantarın üremesi için tekrar nemli bir ortam yaratmış olacağız. Uygun olmayacaktır. Güzelce kuruduktan sonra çorabımızı giymek çok daha uygun olacaktır. Evet, şimdi bütün bu ayak sağlığı ile ilgili bu bilgileri paylaştıktan sonra videomuza geçmek istiyorum. Videomda batmış veya batmaya başlamış tırnak için ayak tamponu nasıl yapacağız? Tırnağın altına tamponu nasıl uygulayacağız onu göstereceğim. Evet ve de tırnak kesimi nasıl olmalı biraz ondan bahsedeceğim gene. Evet, şimdi videomuza geçiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi tırnak batması için tampon yapacağız dedik. Tamponu yaparken nasıl yapacağız onu göstereceğim. Bu arada tırnak batmasına yanlış tırnak kesimine örnek olarak bakın. Buradan batma yapmasın diye oyulmuş. Batma yapmasın diye oyulmuş ama tam tersi daha fazla batmaya sebep olacak. Çünkü şurada gördüğümüz sivrilik uzarken şuradan ete saplanacak. Bu tarz kesimler yaptığımızda tırnağımıza daha fazla batma oluyor. Tırnağımızı düz bir şekilde kesmemiz gerekir. Ayak tırnağında batma olmaması için düz bir şekilde kestiğimizde, bu şekilde kesmediğimizde çok daha sağlıklı olacak. Şimdi gördüğünüz gibi bu tarafta zaten şimdi şey olmadığı için kısım, oraya tampon yapamayacağım. Yani şuradaki tırnağın bu sağ kısmı olmadığı için tamponu sağ taraftan değil sol taraftan size göstereceğim. Şimdi burası da gene böyle bütün olsaydı tırnağın altına şu batma olabilecek tırnak etine yaklaştığı noktanın altına tamponu yerleştirdiğimizde tırnağı yukarı doğru kaldırarak tırnağın batmasına engel oluyor. Gördüğünüz gibi küçük bu koton parçalarını ufak ufak kestik. Tırnak altına tamponluyoruz. Bu arada tırnak altında ne kadar yer varsa bir parçayı koyduktan sonra gerekirse diğer parça, diğer parça küçük küçük keserek ilave edebiliriz. Çok büyük bir parçayı bir seferde koymaktansa bu şekilde ilerletmek çok daha sağlıklı. Bakın bu altta bir yastık görevi görüyor, tampon görevi. Dolayısıyla ne oluyor? Tırnak ete temas edemediği için, batamadığı için rahatsız etmiyor. Bu şekilde de yukarı doğru kalkarak uzadığı için de batmayı çok ciddi derecede batmaya sebep olan ağrıyı da ortadan kaldırmış oluyor. Evet.
Evet, gördüğünüz gibi tırnağın ucunun altına kolaylıkla yerleştirdik. Evet, videomu burada bitirdim. Kısaca tırnak batması ile ilgili sizlere bilgiler vermeye çalıştım. Eminim siz de ayak sağlığı ve tırnak batması ile ilgili bayağı bir fikir sahibi oldunuz, bayağı bir bilgiye sahip oldunuz bu video sayesinde. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.